Evet, gene YouTube'dan geziyordum ve Emirhan Kaya diye bir arkadaşım vardı benim, biliyorsunuz ki.
Gelin zamanımız.
Benim bir tane video atmış. Ee, bir dakika, Emirhan Ferdi'nin kebapçısı animasyon. Ve bakın kapak fotoğrafında Emirhan'la kim var? <laughs> Videoya girince anlarsınız. Normalde ben burada şey gene bir U C N videosu çekecektim.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu? Ne söyleyeceksin? Söyleyeceğini söyle de git. <laughs> Birileri senin dünyana girmiş.
Dünyasına girmiş.
Ne? İzin almadan asla giremez. FNAF
FNAF Maratonu.
FNAF FNAF maratonu?
Arkadaşlar bu arada benim çizimim böyle değil.
Hmm.
Benim kafamda bir tane böyle bir simge var. Bre, yüzümü nasıl çizdiğini gördün mü?
Aa, bu burası da neresi?
Gördünüz mü? Bre.
Sen, senin Freddy'nin Ferdi'nin kebapçısını getirdim.
Ağzını açıyor.
Seninle bir günlüğüne oyun oynayacağız.
Ferdi'nin kebapçısı.
Canım sıkıldı da. Ee, ben korkarım. Birinci gece. E ne yapacağız şimdi biz? Hayatta kalacağım.
He, oyunu öğretiyorum ben.
Ee, elektrikler gitti.
Işıklar gidiyor. Bak burada birden elektrikler geliyor.
Neden benden kaçıyorsun? Hmm. Galiba altıma işedim de.
Adam altına işemiş.
Hmm. Hmm. Lan bir uyutmadınız ya edeceğim.
Ferdi geliyor burada, Allah'ın belası. Ee, <laughs> osuruyor.
Lan senin ben osuruğunun ağzına.
Ferdi de Purple Guy abi falan diyor, sonra şak diye Purple Guy abi içimiz, içinden geçiyor.
Ey burada neler oluyor hemen uyuyayım.
Chica var burada. <laughs> Ray.
Oğlum oyunu bozmadan kalmıştı.
Bak Purple Guy abi diyor. Bak şimdi.
Purple Guy abi senin ağzına zap.
Purple, pardon. Bak hemen kafası kopuyor.
Hmm.
Sonra bizim Emirhan Kaya burada görüyorsunuz.
Bunun tadına bak.
Foxy şey tadına, bunun tadına bak diyerek şeyini kancasına atıyor ve Emirhan Kaya yiyor.
Tadı güzelmiş, hiçbir sorun yok. Şimdi buradan gitmelisin.
Sonra sinirleniyor, evet sinirlenişi. Sonra Foxy onu bir güzel
Purple Guy abi şey özür dileyeceğim.
Purple Guy abiyle karşılaşıyor burada.
FNAF maratonu nerede?
Ee, Pur oğlum <laughs> hey, Purple Guy abi de niye
FNAF maratonu. Oğlum senin ben ağzına oyun. Bir de şey kaldı. Restorantımın ağzına su.
yıldız var lan? Burada <laughs> ee, FNAF Maratonu kaçtı gitti galiba.
Abi özür dilerim, orası sünnettir.
Wee! Wee!
Orası kötü.
Ee, aa, Balibek. Ananı satayım, kılıçlar oldu.